Başkanım nasılsınız? Eyvallah hocam, siz nasılsınız? Balkan Vakfı Başkanı Doktor Mestan Uğur Bağışlar. Başkanım nasılsınız?
Teşekkür ederiz festival Çok Hepimiz.
Ne demek, ne demek. Daha güzel olacak. Önümüzdeki yıllarda yani her yerde çıktı o olay.
Bülent de zaten Türkiye bir şey Türkiye bir şey yapıyor.
Çok Şöyle.
Legend.
Atos Portos Aramis.
Sayın İzmir Büyükşehir Belediyesi Meclis Başkan Vekili. Ve şimdi festival
Bizim Buca Belediye Başkanı sayesinde, Sayın Erhan Kılıç sayesinde bu festival artık gördüğünüz gibi çok önemli bir yere sahip olmaya başladı Balkanlar söz konusu olunca. Kendisine bizzat buradan bir daha çok çok teşekkür ediyorum.
Yedincisini düzenlemiş olduğumuz Balkan Panorama Film Festivali'ne hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Buca Belediyesi olarak sanatın her dalını kentimizin her köşesine ulaştırmayı hedeflerken Balkan Panorama Film Festivali'ne bir kez daha ev sahipliği yapmaktan büyük onur duyuyoruz, gurur duyuyoruz. 472 yabancı kısa metrajlı film, 19 yerli uzun metraj ve 135 yerli kısa metraj film başvuruda bulundu. 7. Balkan Panorama Film Festivali'nde Sarı Şemsiye Ödülü için 10 dalda yarışacak filmleri Haziran ayında belirlendi ve resmi sitesinde ilan edildi. 7. Balkan Panorama Film Festivali'nde 120 film gösterimi yapılacak.
Bu festival gerçekten çok önemsediğimiz bir festival. Çünkü bu sadece bir filmlerin bu Buca'da yaratılan bir heyecan değil. Bu aynı zamanda İzmir'in sinema sanatına bakışını da gösteren bir festivaldir. Sadece İzmir'e katkıda bulunmuyor. Sınırlar ötesindeki genişlemesiyle de tüm Türkiye'ye katkıda bulunuyor.
Za da dođe.
Jednostavno, bolest ima svoju logiku i ne dozvoljava mi već drugi put da dođem na vaš značajni festival i u vaš lepi grad. Ipak nadam se da ću sledeći put uspeti, što se kaže, tri put Bog pomaže. Ipak nadam se da ćete uživati u filmu koji vam šaljem. To je jedan antiratni film i govori o umetnicima u ratu, što je uvek jako, jako suprotno jedno drugom. Nadam se da ćete dobro razumeti film i da ćete se dobro zabavljati, a ja vas mnogo pozdravljam i doviđenja, nadam se.
Buraya gelmemin sebebi şu. Bana hep röportajlarımda şunu soruyorlar. Sizin hayatınızda çektiğiniz dizilerde en önemli olan bir anınız, bir duygunuz veya bir anınız var mı? Bir şey var mı yani? Bakıyorum ben çünkü her dizimi işte çok seviyorum. Fakat bir dizi var çok önemli benim için. Önemliliğini de şimdi anlatacağım. O da Elveda Rumeli. Yalnız ben bunu inanın buraya geldiğim diye, yani burada beni çağırdınız diye yağcılık olarak yapmıyorum. Her ne kadar adım Özyağcılar da olsa böyle bir şey yapmıyorum. Onu söyleyeyim. Gerçekten ve bu röportajlarımda vardır. Çok enteresan insanlarla tanıştım. Çok da güzel bir iş yaptık. Türkiye'de çok sevdi. Yani biz Balkanların hatıra defterlerini açtık orada. O çok önemli bizim için. <coughs> Böyle bir işte bulunmaktan her zaman gurur duydum. Her zaman mutlu oldum. Ve Balkan adı duyduğum zaman yapılan her şey benim için ve öncelikli.